Bugün Trabzonspor taraftarına Ertuğrul Doğan istifa etsin mi etmesin mi bunu soracağız. Hadi başlayalım.
Kim varsa hepsi istifa etmeli. Tamam, yok bir başarı yok hani ya. Avrupa yok, şampiyonluk yok. Trabzonspor bu değil. Hedef yok, bir şey yok. Hepsi istifa etmeli. Ne yapacak? Fatih Tekke geldi de elinde sihirli değnek vardı da dokundurmadı mı? Çocuk yapabildiğini yapıyor. Bu futbolcularla buraya kadar. Tamam mı kardeşim? Komple Trabzonspor'un komple yönetimi istifa etmesi lazım. Herkes işine baksın. Şenol Güneş belasından kurtulduk. Şimdi Ertuğrul Doğan, sıralan hepsini yola koyacağız Allah'ın izniyle.
Etsin bence.
Etsin diyorsun.
Etsin yani, takım battı gidiyor.
Onun yüzünden.
Çoluk, çoluk çocuğa rezil olduk. Yani insanlar artık üzülmekten bir tuhaf oldular. Yani hepimiz aynı hüzünü yaşıyoruz. Yani en basit bir takıma da yenilebiliyoruz. Kadromuz zaten belli ortada. Yani onun da katkı payı var diye düşünüyorum ben şahsen. E kendim de zaten e, görev alıyorum maçlarda. O yüzden yani bence etmeli.
Yok etmesin abla.
Sen etmesin.
Etmesin.
Abla ben İstifa etmesini bekliyorum.
oğlum daha iyi de. Yok niye?
Bence de.
Niye oğlum?
Draguş'u da yollamalar lazım.
Ya oğlum kalk F T T'deki daha iyi.
Hayır, tavuk.
Oğlum daha iyi.
Teşekkürler.
Bence etmesin, devam etsin. Bu şekilde güzel gidiyor. Destekliyoruz Trabzonspor'u.
Bence çok büyük bir karar etmeli. Çünkü kaç senedir ya bu kupayı bile alamadık. İki tane Ziraat Türkiye Kupası'nda finale çıkıyoruz. E, ne artık ne yapıyorsa adam akıllı bize bir futbolcu göndermiyor. Bir de bir, şey, bir kupayı alamadık. Beşiktaş'ta finale çıktık alamadık. Galatasaray'da da çıktık alamadık. Bence Ahmet Başkan geri gelmeli.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence de istifa etmeli. Zaten transferler de çok kötü bu sezon. Simon Banza dışındaki transferler çok da gelişimli olmadı. Ee, evet. Bence e, Dortmund'un en iyi yıldızını istiyoruz. Ama Ertuğrul Doğan başkanımız görmüyor. Bence yerine başka biri gelsin.
Ee, Ahmet Başkanım seni buradan geri istiyoruz. Lütfen bırakma Trabzonspor'u. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu şampiyonluğu da sen bize ettin. Biz de sen uğraştın. Asıl başkan sensin, seni seviyoruz.
Ertuğrul Doğan istifa etmeli mi etmemeli mi?
Ya bence etmeli. Takımımı daha güzel yerlerde görmek istiyorum.
Şampiyonluk görmek istiyorum.
Evet, bir kere daha istiyorum.
İnşallah.
<laughs>
Yani takım için faydası olacaksa bence de edebilir, etmeli. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani bana kalırsa e, etmemesi daha iyi. Çünkü bizi ekonomik olarak en çok rahatlatan Ertuğrul Doğan oldu bu süreçte. Ama e, bir başarısızlık benzeri Ali Koç da yaşadı. E, İnşallah sonu o, sonuç o şekilde olmaz ama e, bir taraftar da bir başarı istiyor, galibiyet istiyor. Birkaç gün önce zaten gördüğünüz gibi kupada e, bunun sonucunu aldık. İnşallah yeni sezonda e, önemli yerlere transferler yaparak en azından taraftarın şeyini kırarak bir e, başarı hikayesi yazarız.
Buyurun abla.
Ertuğrul Doğan istifa etsin mi etmesin mi?
Abla Ertuğrul Doğan'ı seviyorum, etmesin.
Bilmiyorum abla ama şu an takımın durumu berbat gidiyor zaten. Ziraat'i de verdik Galatasaray'a. Buradaki maçı da verdik zaten çok saçma bir şekilde. Çok fazla gol kaçırdık, maça da gittim. Çok üzüntülü döndük maçtan. Çok müthiş devam ettik maça. Çok güzel ataklar yaptık ama gene kaybettik. Gittik orada da kaybettik. Ancak kaybediyoruz. Gittiğimiz hiçbir maçı kazanamıyoruz zaten. Ne kupa aldık ne bir şey aldık. Anca boş vaatlerle şu an geçiriyoruz. İnşallah bir sonraki sene güzel transferler yaparız.
Ya niye istifa etsin? İstifa etmesi için bir sebep mi var? Çıkıp e, o mu oynayacak futbolu? Yani aldığı topçular oynamıyorsa başkana niye kabahat bulalım? Sen ha şöyle bir şey de var. Türkiye'de veya yurt dışında miatı bitmiş olan e, topçuları getirirsen e şimdi onun karşılığında bekleyeceksin. Olay bu. Başka ne diyelim? Yani önünde güzel bir yıl gelecek. Tak çok daha güzel ve bir sene bir de senin U on dokuz takımın var. Ya işte sen kalmış üç maç. Bırak da oynasın çocuklar adam gibi futbolunu.
Niye etsin ki?
İkiye ayrıldılar ya sosyal medyada vesaire, etsin etmesin diye.
Niye? Ya tamam da şimdi Ertuğrul Doğan'la iş bitmiyor ki. Yani niye istifa etsin? Sebebi ne? Ya hani Trabzonspor başarılı değil diyelim. Şimdi aslında bak, yapılan proje çok güzel. Fatih Tekke şayet beş sene biz ona beklersek, dayanırsak, fırsat verirsek inşallah bir şeyler yapar. Ama her sene başarılı olmadı diye takım değişirsek veya antrenör değişirsek bu iş yürümez. Bunun en güzel örneği bundan beş altı sene önce yapılan mesela bir sürü genç transferler yapıldı. Geleceğe yatırım yapıldı. Halilovic herhaldeydi o zaman, geldi, hepsini yolladı, transfer yaptı. Ne oldu? O da başarılı olamadı. Önemli olan sabırlı olmak, beklemek. Yani.
Trabzon'da son dakika.